Abişek, kızdın değil mi?
Giyiniyorum tatlım.
Natasha ile okula gitmeni istemedim diye bana bozuldun. Bak, Natasha ile ben...
Natasha ile benim arama girme demiştim. Bu konuda anlaşmıştık. Birbirimizin hayatına karışmayacaktık. Ama Natasha'yı bu konunun dışında tutmuştuk.
Natasha'yı okula bırakmak istemediğini sen söylemiştin değil mi canım?
Evet, söyledim çünkü okul Natasha'yı bırakmak zorunda olduğum bir yer. Ve ondan ayrı kalmak bana zor geliyor. Ne düşündüğünü tahmin ediyorum. Sana göre aptalca ve saçma konuşuyorum. Ama konu Natasha olunca saçmalamak umurumda bile değil tatlım. Bak, ben Natasha'yı seviyorum. O bana iyi geliyor. Onunla daha fazla vakit geçirmek en çok istediğim şey. Tamam mı? Önünde üstümü değiştirebilir miyim?
Aa, hayır, ben çıkıyorum.
Ve kazanan Natasha Kurana.
Gitmek için hazır mısın? Gitmen çok mu önemli?
Anne, kazanmak zorundayım. Babam Natasha Kurana'yı yenecek kişinin henüz doğmadığını söyledi anne.
Aynen öyle. Baban çok akıllı aslında. Sen de şampiyonsun. Çak bakalım.
Sen Rishi Singh Bedi'nin kızısın ve seni kimse yenemez çünkü sen şampiyonsun. Hadi gidelim, maçı mutlaka kazanmak zorundasın. Kaybedenler kulübünün yeni üyesi olamazsın değil mi?
Bütün rakiplerimi mahvedeceğim.
<laughs> Sen herkesi yenersin. Bundan adım gibi eminim.
Tabii ki yenerim anne, tabii ki.
Aha, biliyorum. <laughs>
Baba, hadi gidelim mi?
Hadi gidelim.
Aa, bir dakika. Natasha sana emanet. Başına bir şey gelmesin.
Başına bir şey gelmesin sakın.
Hadi gidelim. Hey, dur dur dur.
Ne oldu yine baba?
Sen kazanacaksın.
Aa, sıraya girin hadi. Gürültü yapmak yok. Sıradan çıkmayacaksınız.
Kazanacaksın, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kazan, tamam mı?
Hoşça kal baba.
Hoşça kal. Ben de geliyorum, bekle.
Tamam, görüşürüz.
Özür dilerim.
Özür mü? İyi şanslar demeyi bilmiyor musun sen?
Evet.
Söyle o zaman.
Aha. İyi şanslar. Senin adın ne?
Natasha.
Natasha. Ben şeker kız derim. <laughs>
Mavi takım kaybederse ben kazandım demektir. Görüşürüz.
Mavi takım mı? Mavi takım asla kaybedemez. Hayır.
Mavi takım bu tarafa gelsin lütfen. Kırmızı takım da bu tarafa. Tamam, şimdi mavi takımın kaptanı Tanya Bedi. Ve kırmızı takımın kaptanı da Natasha Kurana.
Hadi Natasha.
Birinci takım hazır mı peki?
Evet.
İkinci takım hazır mı?
Evet.
O zaman 1, 2, 3.
Hadi yürü Tanya, çok iyi. <laughs> Evet. Tanya çabuk olsana.
Natasha sola bak, sola bak. Yakala topu hadi.
Hey, hile yaptı.
<laughs> İşte bu.
Olmaz ama haksızlık bu, olmaz. Bu doğru değil.
<laughs> Evet.
Evet.
Haksızlık bu ama.
Aferin sana prenses.
Hile yaptı. Hile yaptı.
Doğru hareket. Çok doğru hareket prenses. Evet.
Nasıl yani?
Ne var?
O senin kızın mı?
Tabii ki kazanan benim kızım.
Çaldı ve hile yaptı. Bunlar senin alışkanlıkların, kızına da geçmiş.
Hile mi?
Utanmıyor musun? Hiç utanmadın mı ha?
Senin kızın oynamayı bilmiyor ki.
Sus! Çok tatlı bir kız ama hiç doğru yapmıyor.
Kaybedenler hep böyle konuşur.
Hadi sus da maçı seyredelim yeter.
Benim kızım hile falan yapmaz, tamam mı?
Bak ben maçı izlemek istiyorum.
Hadi topu çal. Yine aynı şekilde, aferin. Hadi prenses böyle, hadi.
Evet.
Natasha, sola doğru koş. Sola doğru. Hadi. <laughs> İşte bu. <laughs> Evet.
Evet.
Doğru hareket. Çok doğru hareket prenses. Evet.
Sen karışma, tamam mı? Hile yapıyorsun.
Yardım ediyorum. Ne ilgisi var be?
Çık buradan.
Ne var yani?
Evet, çık buradan, gideceksin.
Hadi, hadi koş kızım.
Evet.
Ramesh, ikisini de oradan çıkar.
Peki.
Nasıl yani? Ne çalması?
Basket böyle oynanır. Senin kızın bilmiyor.
Hayır.
Buraya gelin.
Müdüre Hanım ikinizin de buradan
Ne, nasıl yani? Bunun çıkması
Hadi be.
çıkmasını istiyorum
Bu
gerekiyor, tamam mı?
hadi.
Hile yapan sensin, çıkmalı.
yalan söylüyor. Sen yalancısın.
Lütfen hemen
Evet,
Bu yalancı.
çıkın hadi.
çıkmalı. Çıkacak.
Baban hile yapıyor.
Asıl senin baban yapıyor.
Hayır, senin baban yapıyor.
Oyun oynamayı bile
Baban oynamayı
Asıl sen yalancısın be.
bilmiyorsun.
bilmiyor.
Hile yapan da sensin.
Hile yapıp duruyorsun.
Bir
Sen bir şey
Evet,
şey bildiğin yok.
bilmiyorsun.
hile yaptın.
Benim kızım kazandı.
Evet, gördüm, hile yaptın, tamam mı?
Evet. Hile yapıyor.
Olsun.
Hayır hayır.
Sen bilmiyorsun.
Bunun çıkması gerek.
Hile yapan o.
Susun, kesin sesinizi.
Çıkmalı. Bu kadar söylüyorum,
Benim
Bilmiyorsun dedim.
çıkacak.
kızım kazandı.
Herkes sussun.
Evet.
Evet, çıkmalı.
Senin baban bilmiyor.
Evet, hile yaptın.
Bu ne böyle?
Hayır, senin.
Size ne diyorum? Ne yapıyorsunuz? Siz de hemen dışarı çıkın. Ne yapıyorsunuz? Bu çocukların oyunu. İzin verin de oynasınlar. Bu yaşta onlara sizin gibi mücadele etmelerini öğretemezsiniz. Bırakın da çocuk gibi oynasınlar. Bu bir savaş değil. Bu bir oyun. Anlıyor musunuz?
Yalancı. Pardon müdüre hanım.
Çıkın buradan.
Onun hatası ama tamam.
İğrençsin.
Yalancı.
Beceriksiz. Kes be.
Hadi kızım, gidiyoruz buradan.
Ezik herif. <laughs> Kes.
Aman.
Annen arıyor. Hadi. Sen açsana. Hadi sen aç.
Evet Tanuca, ben Abişek.
Natasha?
Ben Abişek.
Bana bak Natasha. Sen anneni aptal zannedebilirsin ama o hiç de aptal değil, tamam mı? Maç bitti mi? Bir yerini incitmedin değil mi?
Anne, sakin ol. Ben çok iyiyim, merak etme.
Ah çok şükür. Boşuna korkmuşum demek ki. Telefonu babana ver lütfen canım.
Merhaba, <laughs> ne haber tatlım?
Natasha maçı kazandı mı? Kazanmasa da fark etmez. Çünkü böyle maçlarda kaybetmek de çok önemli. Bence onun için parti yapalım. Ne dersin? Çok mutlu olur. Keyifli olur.
Olur tabii. Biz <laughs> parti için her zaman hazırız, değil mi?
Öyle mi? Bu çok güzel.
Tamam o zaman Tanuca, biz arabadayız, eve geliyoruz. Geldiğimde konuşuruz, tamam mı tatlım?
Tamam. Birazdan görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh, çok şükür.
Baba, anneme ne kadar çok yalan söyledin sen öyle. Annem sıkı bir dedektif. O her şeyi şöyle bir anda öğreniverir. Okulda yaptıklarını öğrenince seni kesin öldürür babacığım.
Neden öldürecekmiş? Benim yanımda koruyucum, yani kızım var. Beni annesinden korur. Korursun, korursun değil mi prenses? Korursun değil mi?
Ben korumazsam kim koruyacak söylesene.
Ha?
Çünkü sen annemden korkuyorsun. Annem de sadece benden korkuyor. Natasha'nın bir şeyler bulması gerekiyor baba.
Hala gelmediler.
Netra, burada yürüyeceğine dışarı çıkıp yürüsene. Okula yarım saatte gidersin.
Babaanne, Rishi ile Tanya daha gelmedi. Çok endişeleniyorum.
Netra, sakin ol. Gelirler birazdan.
Nasıl gelsinler? Ne oldu bilmiyor musunuz?
Ne oldu?
Okulda Tanya'nın sınıfından bir kızın babasıyla kavga etmiş. İnanabiliyor musunuz?
Ne?
Ne?
Aa, keşke böyle yapmasaydı. İnsanlar ne düşünecek şimdi söylesenize bana.
2 gün önce beni okul müdürü çağırdı.
Aa, bakın işte geldi.
İyi misin? Sana bir şey oldu mu?
Anne, ben iyiyim.
Rishi, sen iyi misin?
Ne olacak? Tabii ki iyiyim. Bir şeyim yok.
Normalde okullar çocukları şikayet eder ama bu sefer kızının okulundan seni şikayet ettiler. Ne yaptın bakayım?
Rishi, sen ne yaptın oğlum? Çocukların önünde kavga mı ettin sen ha? Bravo sana.
Şimdi herkes benimle dalga geçecek ve kimse benimle arkadaş olmayacak.
Oh canım. Oh, hadi hadi bir şeyler yiyelim.
Olur, ben de acıktım.
Hadi gel o zaman. Hadi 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 hadi.
Ha, evet, okulda bir adamla kavga ettim. Ama benim hatam değildi. O gerizekalının hatası. Her neyse, daha fazla konuşmak istemiyorum.
Bu çocuk hiç büyümeyecek galiba, anlayamıyorum. Netra, sen ağlıyor musun?
Hayır, yok bir şey.
Aa, bak söyle bana ne oldu ha? Neden ağlıyorsun?
Anne, Rishi benimle evlenmek istemedi. Buna rağmen ben yine de onun çocuğuna anne oldum. Tüm annelik görevlerini yerine getirdim. Aşk istedim. Ama olmadı. Arkadaşlık da istedim. Oldu. Ama bu bağların hiçbirinde mutlu olamadım. Aşk olmadan her şey boş görünüyor ve anlamsız.
Hayır canım. Ağlama. Hadi, hadi gel kızım, gel, gel. Netracığım bak dinle. Rishi bir gün onu ne kadar sevdiğini anlayacak. Tanuca buradan gittiği zaman onu unutur sanmıştım.
Ama eskiden hayatımızda o vardı ve hala var.
Kim?
Tanuca.
Tanuca mı? Onu sen de mi gördün? Ha?
Evet. İlk başta onların görüştüğünü sandım. Öyle değilmiş. Rishi'ye Tanuca'yı gördüğümü söyledim. Ve bana durmadan nerede gördüğümü sormaya başladı. Sonra da onu görmedim diye yalan yalan söyledim ona. Onu ne zamana kadar görmeyecek ki anne? Tanuca'yı önce sen gördün. Sonra da ben. Onu görmesi an meselesi. Onu görürse beni kesin terk eder ve onunla gider.
Hayır, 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 öyle bir şey olmayacak. Bak, Tanuca buraya geldi ve hala Rishi ile görüşmedi. Bu ne demek biliyor musun? Demek ki Tanuca Rishi'den daha zengin birini buldu kızım, değil mi? Evet bak sen de artık Tanuca'yı falan düşünme. Sen sadece kendinle ve kızınla ilgilen, tamam mı? Ha?
Oho, bakın kim geldi, şampiyon.
Evet. Benim şampiyon kızım gelmiş. Çok mutlu oldum. Tamam. Şimdi kapat gözlerini. İyice kapat ama bakmak yok. Açabilirsin. Yay! Bu annenle babanın sana şampiyonluk hediyesi.
İçinde ne var anne?
Aç ve kendin gör tatlım. Ben bakarım.
Ben açarım. Sen yorulmuş olmalısın.
Alo?
Ben Natasha'nın okulundan arıyorum.
Evet, buyurun.
Annesiyle görüşmek istiyorum.
Evet, ne vardı?
Siz kimsiniz?
O sorun nedir?
Abişek kim o?
Bir dakika. Ofisten arıyorlar, önemli bir iş.
Hadi gidip üstümüzü değiştirelim. Leş gibi olmuşsun. Hadi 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 hadi.
Merhaba. Ben Natasha'nın dedesiyim.
Kızınız burada olaylar çıkardı.
Kızım hiçbir şey yapmadı. Hepsi Rishi'nin suçu. Kavgayı o çıkardı.
Bir saniye. Bay Rishi'yi nereden biliyorsunuz? Ben ondan hiç bahsetmemiştim.
Şöyle anlatayım. Ben astrolojiyi iyi bilirim. İyi bir hocanın takipçisiyim. Dünyanın en iyi babasıyım. Kızıma sorun hadi.
Natasha'nın babasıyla görüşüyorum, değil mi?
Evet, hayır. Ben onun bir babasının babasıyım.
Bakın, sizi uyarıyorum. Siz okula gelmeyin bu ara, tamam mı? Natasha'nın annesi buraya gelince onunla konuşuruz.
Alo. Abişek Kur'an'a sen bittin. Ayvayı yedin. Eğer Tanuca öğrenirse seni yaşatmaz.
Abişek?
Evet, ne var? Ben bir karar verdim. Yarından sonra Natasha'yı okula ben götürüp ben alacağım. Bu kararımı değiştirmeyeceğim ve asla kimse değiştiremez. Ben bırakacağım. Çıkışta da tekrar ben alacağım. Son kararım.
Baba, oyuncak ayım için bir isim bulur musun?
Evet kızım.
Tamam ben bir isim buldum.
<laughs> Abişek?
Onun adı Bay Yakışıklı.
Yakışıklı mı? Ama sen o yakışıklıyı hiç sevmemiştin. Niye ona o ismi verdin?
Ama koca dünyada bir tek yakışıklı o mu anne? Benim oyuncak ayım da çok yakışıklı. O yüzden o ismi koydum.
Bu arada senin baban da çok yakışıklı değil mi?
Sen asıl nesin biliyor musun? Kıskanç horoz.
Ne?
Kıskanç horoz mu? Baba sen horoz musun?
Evet. Ben bir horozum işte böyle. Bak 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 bak.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Bırak ben yaparım. Hı.
Seninle bir şey konuşmak için geldim.
Tamam söyle o zaman.
Okulda kavga ettiğin o adam var ya.
Kimden?
Lütfen git ve ondan özür dile.
O şeker şeyden mi?
Sen ona öyle mi diyorsun?
<laughs> Çok tatlı bir kız, çok şeker. Biraz inatçı ama gerçekten çok şeker. Aha, Natasha, çok tatlı. Tek sorun kızın babası. Galiba onu kıskanıyorum. Sanki benim elimden değerli bir şeyimi almış gibi hissediyorum.
Onu tanıyor musun?
Aa evet, evet, Londra'dan tanıyorum. Şirketimi almak istiyor o adam.
Bak oğlum, eğer biri senin olan bir şey alırsa onun ne kadar güçlü olduğuna değil, asıl niyetine, ne kadar yürekli olduğuna bakmalısın.
Evet.
Bu çok önemli, inan. İnan bana, yürekli olmak sonradan kazanılmaz. Aileden başlar. Onun ailesini ve evinin içindekileri bilmen gerek. Onu kazanmak istiyorsan, onun güçlü ve zayıf yönlerini bilmelisin. Ailesini tanıdığın zaman istediğin şeyleri çok daha kolay yaparsın. İşte o zaman kazanırsın.
Tamam Bici. Hiç böyle düşünmemiştim. Adını, ne iş yaptığını ve nereden geldiğini biliyorum ama aslında öğrenmem gereken kalbinin ne için çarptığı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.